Hocam peki sezon başı kampında, şimdi sizi yakalamışken bilgi de almak isterim. Şimdi Albufeira Portekiz'de Temmuz ayında sıcak havada bir kamp planlıyorsunuz. O zaman da eleştirildi. Çok sağlıklı bir ortam yokmuş gibi.
Zaten Mourinho startı burada vermiş bence. Yani Mourinho'nun burada kalmak istemediği, o düşüncede olmadığı, oynadığı maçlarla, verdiği demeçlerle, röportajlarıyla, her şeyle biz bunu alabiliyorduk zaten. Mourinho'nun burada kalmak istememesiyle alakalı.
Hissettiriyordu bunu değil mi hocam?
Hissettiriyordu. Bunun startını da orada vermiş. Şimdi bu hava şartlarında Portekiz'de sezon başı kampı çok doğru değil tabii ki de. Yani bu biliyorsun, sen de yurt dışında çalışsak, biz de bugün gitsek, işte o bakıyorsun devre arası kampı Antalya'da yapabilirsin. Bu gayet normal. Evet. Bildiğin yer, bildiğin sahalar, burada bunu yapabilirsin. Ama şimdi Ocak ayında Kayseri'ye gidersen, o kampı yaparsan Erzurum'da, o zaman bu çok örtüşmüyor birbiriyle.
Garip duruyor. Garip.
Yani burada sıcakta o kampı yapmak, oraya götürmek bence o startın aslında verildiği yer diyebilirim ben.
Hocam şeyi de sormak istiyorum. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili eleştirilen konular var. Performans olarak. İşte gerçi grafiklerde bir Galatasaray'ın önünde olduğu noktalar da var sprintlerde ama sezon başı kampında hep şu söylenir ya bize. Yükleme yapıldı, takım sonradan açılacak diye.
Ben buna daha önce de baktım ki bizim ekibimiz çalışmadığımız dönemlerde de tüm verileri biz alıyoruz her maç. Hangi takımın hangi mesafelere ulaştığı, yüksek şiddeti 14, 20, 20, 25 ve sprint mesafeleri, total mesafeleri hem takım halinde hem bireysel olarak bunların hepsi elimizde de var. Bunlar dediğim gibi oynadığın oyun, takım kalitesi ve oyuncu profiliyle alakalı. Şimdi Galatasaray'ın özellikle Türkiye Ligi'nde bu tempolara çıkma şansı yok zaten. Çünkü sürekli önde oynuyor Galatasaray.
Evet.
Galatasaray'ın yüksek şiddetlerine baktığınız zaman da geneli savunma geçişi. Savunma geçişlerinde o mesafeleri, yani yüksek şiddete. Çünkü iki tane beki hem öne hem savunmaya yüksek şiddet koşu yapabiliyor. Fenerbahçe'nin Çağlar'la oynadığını düşün sağ bek. Ki ligin iyi stoperlerinden bir tanesi Çağlar. Şimdi Çağlar <coughs> eğer bek oynatırsan Çağlar'ı ya da Amrabat'la üçlü orayı üçlersen o zaman o mesafelere ulaşma şansın şiddette yok. Total mesafede var. Çünkü aerobik tempoda oynuyor Fenerbahçe. Daha çok düşük tempoda oynuyor. Hani burada hem Yunus'un savunma arkası koşusu, Barış'ın savunma arkası koşusu, Sané oynadığı maçlarda Osimhen'in arkaya yaptığı koşular. Bunlar sprint mesafelerini işte o 25 kilometre üstü mesafeleri Galatasaray'ın yakalaması çok normal bununla. Ama Fenerbahçe'nin evet Archie Brown'u zaman zaman orada görebiliyoruz. O hücuma desteği veriyor. Ancak Galatasaray'da bu oyuncu sayısı daha fazla ve oyun kurgusu da buna uygun. Fenerbahçe oyun kurgusu olarak da bu mesafeleri yakalama şansı yok. Dediğim gibi Fred'de, Amrabat'ta, orta sahada İsmail evet yüksek şiddetli oynuyor ama sprint mesafesi olarak değil. İşte yüksek şiddet dediğimiz o işte 14-20'de İsmail'i önde görebilirsin.
Hep aynı tempoda, sürekli yüksek tempoda oynayabiliyor. Amrabat'ta 14 ve 6 yürüme temposu biraz daha. O da Galatasaray'ın önünde olmaları çok normal burada. Ama dediğim gibi futbol yüksek şiddetle oynanan bir oyun. Yani Türkiye'de de Avrupa'da da Galatasaray'ın Liverpool maçına bakın. Bambaşka bir maç.
O rakamlar da hocam geldi zaten üzerine konuştuğumuz. Kat edilen mesafe, sprint sayısı, sprint mesafesi, yüksek şiddetli koşu sayısı, yüksek şiddetli koşu mesafesi, sprint ve yüksek şiddetli koşu, saniye başına ortalama hız, hepsini tek tek burada hangi Galatasaray'la Fenerbahçe'nin kıyasında en sonunda da önde olan takımı görüyoruz.
Hocam fark yok rakamlarda diyoruz ya.
Evet.
Burada şeye de dikkat etmek lazım değil mi? Yani Fenerbahçe'nin fikstürü ne? Galatasaray'ın fikstürü ne? Ya da Galatasaray skoru kaçıncı dakikada ele almış?
Rakipleri kim?
Fenerbahçe kaçıncı dakikada ele almış? Hani bunlar da tabii bu rakamların konuşulmasında etken herhalde değil mi?
Kesinlikle tabii ki de. Yani burada içeride oynadığın maç, dışarıda oynadığın maç, rakibin kim olduğu. Şimdi Göztepe ile oynadığın zaman önde oynasan da savunma geçişlerini yapmak zorundasın. Çünkü Göztepe o çıkışları yapabiliyor.
Evet.
Evet.
Ya da Konyaspor'la oynadığın zaman, Alanyaspor'la oynadığın zaman rakibi geri koşturan takımlar bunlar. Ancak içeride Karagümrük'te oynuyorsan çok fazla geri koşmak zorunda kalmıyorsun. Bu rakiplerle de alakalı. Fenerbahçe'nin oynamadığı bir Galatasaray maçı var. Oynamadığı bir Beşiktaş maçı var. Şimdi oynadığı bir Trabzon maçı var. Rakip 10 kişi kalmış. 11'e 11 devam etse o farklı şeyler konuşabilirdi o maç içinde aynı şekilde. Buradaki sprint mesafelerine baktığınız zaman arada ciddi fark var aslında. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın. Yani orada sprint sayıları çok önemli. Evet, mesafeler de çok önemli. Ancak Galatasaray hep denemiş onu. Yani ama Fenerbahçe'de dediğim gibi oyun, kurgu ve oyuncu profilinde orada eksiklikler ortaya çıkıyor.
Şimdi güncel konulara tekrardan dönecek olursak dün Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran açıklamalar yaptı. Onlardan biri Tedesco ve Duran hakkındaydı. Tedesco ile ilgili söyledikleri dikkat çekiciydi Sayın Başkan'ın. Bir bakalım neler söylemiş, ardından devam edelim.
Bir de ben gelir gelmez Tedesco'yu göndersem oyuncuların geçmişle ilgili en ufacık bir bağı kalmamış olacaktı. Ve bu adamı ben tanımıyorum. Babamın oğlu değil. Çağırdım, konuştum ekibiyle. Bu niye böyle, bu niye böyle? Edindiğim izlenim, tabii sadece onunla konuşmadım. Oyuncularla da konuştum. Oyuncuların tabii benim Borussia Dortmund'dan veya eski günlerinden tanıdığım menajerleriyle görüştüm. Tedesco oyuncuların güvenini kazanmış. Samandıra'da yatıp kalkıyor adam. Orada yatıyor. Çalışkan bir adam. Hata yaptığında da oturup niye böyle oluyor dediğimiz zaman evet böyle oldu, bu bundan oldu, bir daha bunu yapmayacağım deyip canla başla sarılıyor. Dışarıda başka bir ajandası yok.
Ve oyuncular da onu sevdiği sürece, ona güvendiği sürece de ben de onun arkasında olmaya karar verdim. Ona verilen de diğerleri gibi bazı verilen sözler vardı, tutulmamıştı. Bunları da yerine getireceğimizi söyledik. Ona bir hak tanınması gerektiğini, bir şans tanınması gerektiğini düşündüm. Ve arkasında duracağız. Can Duran'ınla ilgili de bir sürü haberler yapıldı. Onun gerçekten bir sakatlığı var. Ben İspanya'daki doktorla konuştum. MR'ı ben kendim gördüm. Sizin de bildiğiniz gibi başladı koşmaya. İnşallah birkaç hafta içinde aramızda olacak. Ve daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Birlik beraberliği sağlamaya çalışıyoruz. Bir psikolog tuttuk. Maalesef oyuncuların ihtiyacı olduğunu gördük. Bir takım başka değişiklikler de yaptık sizin bildiğiniz gibi. Ufak tefek bazı şeyler de yapacağız hocaların, oyuncuların istediği doğrultusunda.
Evet, Sayın Başkan açıklamaları bu şekildeydi. Sarper, seninle devam edelim. Dün basın toplantısı düzenledi Sayın Başkan.
Evet.
Genel olarak tabii diğer açıklamalarına da ara ara gideceğiz. Konuşmalarına kulak vereceğiz Sayın Başkan ama genel olarak nasıl buluyorsun, nasıl değerlendiriyorsun?
Birçok basın mensubu arkadaşımız da gitti. Onlardan aldığım izlenim tabii ki de süre konusunda, basın toplantısının süresi konusunda hani evet.
Evet. Süresi kısaydı. Hocam bazen basın toplantısı oluyor. 2 saat.
Çok uzun sürüyor değil mi?
Sayın Başkanlar neler söylediğini ilk başta sonda hatırlamıyorsunuz bile.
Ara veriliyor basın toplantısına, sonra devam ediliyor biliyorsun.
O nedenle bu aralar süreleri biraz takıldık biz gazeteciler.
Evet.
Daha kısaldı mı süreler?
Kısalması gerekiyor hocam.
Gerekiyor.
Genelde övgü konusu burası oldu aslında, basın toplantısının süresi, ama ben Sayın Başkan'ın ilk basın toplantısı olması münasebetiyle keza yine merak edilen çok şeyler var biliyorsun. Hem İrfan Can'ın hem Cenk Tosun'un kadro dışı kalması. Biraz daha hem bu konular üzerinde hem de diğer konular üzerinde kulübün keza yine borçlarıyla ya da maaş dengesiyle alakalı biraz daha detaylı açıklamalar beklerdim Sayın Saran'dan. Yani sorular kısaydı elbette ama Sayın Saran'ın da cevapları kısaydı. Bazı basın mensubu arkadaşlarımız bunu yeterli buluyor. Bazıları ise yine benim gibi detay bekleyen basın mensubu arkadaşlarımız da olmuş. Ben biraz daha detay bekliyorum sadece açıklamalarda. Bu olmadı. Ama yanılmıyorsam hafta sonu yine divan kurulu var Fenerbahçe'nin.
Evet.
Divan kurulu toplantısında Sayın Saran'ın daha birazcık bazı şeylerin üzerine basarak ve daha detaylı konuşmasını bekleyen taraftayım.
Daha detaylı.
Muhtemelen Kulüpler Birliği toplantısı da etkili olmuştur. Ama şu açıklamaya yine değinmek istiyorum. Soru geldi Tedesco'yla yine devamı konusunda. Tabii sonuçlara göre başarılı odaklıyız. Sonuçlara göre değişecek dedim. Yine Devin Özek'le beraber bir ekip olduğundan bahsetti Tedesco'nun. Olası kötü sonuçta muhtemelen Tedesco'yla ve Devin Özek'le yollar ayrılacak. Yani Tedesco'yla yolların ayrılması yetmeyecek anladığım kadarıyla. Devin Özek'le de aynı gün içerisinde yollar ayrılacak gibi geliyor. Maalesef Tedesco'nun şanssızlığı işte bu içine düştüğü durum oldu, belirsizlik oldu diye düşünen taraftayım.
Evet, zamana ihtiyacı vardır Tedesco'nun ama Fenerbahçe'nin de galibiyete ihtiyacı var. İşin bir de bir gerçek boyutu var. Bu galibiyetler gelmezse, puan kaybı gelirse anladığım basın toplantısından Sayın Saran yolları ayıracak Tedesco'yla.
Hocam Tedesco'nun performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Geldiği ilk günden, hatta gelmeden önce eleştirilmeye başladı.
Evet.
Geldi sahaya çıktı, eleştirildi. Hala da eleştiriliyor. Sanki sürekli bir böyle bir baskı altında sahaya çıkıyor hoca. Ya bu da çok böyle sağlıklı bir ortam değil bana göre. Tedesco dönemiyle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Kesinlikle öyle. Bir defa şöyle bir dezavantaj var. İstediği kadar başarısız olsun, Jose Mourinho'nun arkasından o takıma gelmek çok kolay değil.
Evet.
Çünkü tamamen kendi sistemini oynayan, kendi sistemine sağ içi sağ dışı oturtmaya çalışan bir hoca, bir liderle çalışmış bir takım. Orada başkan da şeyi söylüyor. Oyunculardan çok iyi geri dönüş aldım diyor. Çünkü Tedesco daha yumuşak, daha fazla o ikili iletişimi olan birisi. Orada oyuncularla o ikili iletişimi iyi olduğu için oyunculara bu çok cazip geliyor. Ama burası da Fenerbahçe Kulübü. Fenerbahçe Kulübü'nde evet devam edersin hocayla ama başarı gelirse. Oyuncular memnun hocadan başarı gelene kadar, oyun gelene kadar. Oyunla başarı birlikte gelirse Tedesco ile iyi bir uyum sağlamış olabilir Fenerbahçe. Sağlayacaktır da. Ancak sonuç gelmediği zaman o zaman işler tersine dönecek. O zaman oyuncu bunu söyleyemeyecek başkana. Ya biz hocadan memnunuz, hocadan memnunsun ama oyun da yok, skor da yok.
Değil mi?
Fenerbahçe'nin bu kadar zamanı da yok. Tedesco'nun en büyük şanssızlığı bu. Fenerbahçe'nin zamanı yok. Maçları izlediğimiz zaman görüyoruz. Fenerbahçe ilk 15 dakika golü bulmadığı zaman başlıyor homurdanmalar.
Evet.
Her hatada başlıyor tepkiler. Ama bir diğer tarafta da senin çok rahat olan bir rakibin var. Hem hırslı, şampiyonluğa her zaman isteyen, hedefi olan ancak hep saha içerisinde rahat.
Evet.
Galatasaray 70. dakikada berabereyken bir homurdanma duymuyorsun.
Bir eminlik var.
Var, takıma güven var.
Evet.
Ama burada bir güvensizlikle birlikte oyunu da görmediği zaman, o tempoyu, coşkuyu da görmediği zaman o zaman tepkiler başlıyor. Burada Tedesco'nun açıklaması, hani takım fiziksel olarak hazır değildi. Bundan sonra top onda. Bundan sonraki Fenerbahçe kendisi belirli bir süre, artık bu süre geçti.
Düzeltecek olan da kendisi.
Fenerbahçe'nin artık sahaya çok büyük mücadele koyması gerekiyor. İyi bir oyun koyması gerekiyor ki Fenerbahçe taraftarı bundan tatmin olsun, mutlu olsun.
Hocam izninizle, sevgili Deniz, izninle şöyle milli takım arası Tedesco için bir şanstır diyebilir miyiz hocam?
Lütfen.
Tabii ki de.
Geldiği gibi 3 günde bir maça çıkmak zorunda kaldı ve
Geldi. Dördüncü günde yanılmıyorsam Trabzonspor maçı var.
evet yani 3 günde bir maça çıkıyor. Avrupa maçı, lig maçı derken O Avrupa ve lig maçı arasındaki antrenman programı nasıl olur ya da nasıl olmalı? Burada oyuncularla iletişim nasıl olur merak ediyorum doğrusu.
Bu önemli mutlaka, ancak yine orada da bir dezavantajı var. Tedesco'nun milli takıma giden çok oyuncusu var.
Evet.
12 tane gitmiş.
12 tane oyuncusu var. Çok fazla takımla çalışamadığı için muhtemelen U19'dan takviye <coughs> yaptıkları oyuncularla devam ettiler. Burada tabii ki de kalan oyuncular performans olarak üstüne koyacaklardır. Ama 12 oyuncunun eğer milli takımdaysa o istediğin çalışmaları ne kadar yapabiliyorsun? Hem Mourinho için söylüyoruz tek antrenman, çift antrenman. Şimdi burada orada olmak gerekiyor. Şunu da yapabilirsin. Biz çok fazla yapıyorduk. Eğer ki akşam bizim hazırlık maçımız varsa biz sabah çok antrenman yaptığımız dönemler oluyordu. Sezon maçları özellikle. Sabah antrenman yapıyoruz. Akşam üzeri maçımızı oynuyoruz. Bu seni çok etkilemez sezon başı.
Hazırlık maçı.
Takım zaten hazır geliyor. Orada yükleme yapman gerekiyor zaten. Sezon başını geçiriyorsan iyi şekilde, Mourinho kötü geçirdi demiyorum ben yine. Orayı iyi geçirmen gerekiyor. Çünkü sabah antrenman sonrası oynadığı maç, çünkü hazırlık maçlarında oyuncuların birçoğu 90 dakika oynamıyor zaten. Eğer ki sen sabah antrenman yapmadığın zaman 45'er dakikada oynatırsan oyuncuları, o günü bir anlamda boş geçirmiş oluyorsun. Sezon başı açısından konuşuyorum. İşte orayı doğru geçirmiş midir Mourinho? Tedesco geçirmediğini söylüyor. Artık dediğim gibi top onda.
Ama genelde hocam yayın başında da konuştuk hatta haberde. Gelen teknik direktör bir önceki teknik direktörün takımı çalıştırmadığını söyler hep.
Bizde şey.
Ha bu yabancılarda değil yani bizim yerli teknik direktörlerde de zaman zaman oluyor, hepsi için söylemiyorum yani.
Tabii tabii bizde kuaför sistemi. Gittiğin zaman tabii kim kesti bu saçı? Bu hep var bizde. Yani Mourinho, yine söylüyorum, o ekiple eğer ki bu antrenman temposuna çıkamıyorsa demek ki burada çıkmak istememiş derim ben.
Evet.
O ekiple, o bilgiyle, o tecrübeyle bu antrenman temposunu takıma veremiyorsan o zaman vermek istememişsindir. Çok genç bir hoca, takımın istediği bir hoca, oyuncuların istediği bir hoca Tedesco.
Evet.
Bundan sonraki süreç onda. Yeterli zaman zaten verildiğini düşünüyorum Tedesco için. Çünkü burası Fenerbahçe kulübü. Burada çok zamanın yok.
Hemen kendini göstermen lazım hocam. Hemen başarıyı yakalaman gerekiyor.
Kesinlikle. Şimdi bakıyorsun Portekiz'den bir adama desen ki gir bakalım Fenerbahçe kaç maç oynamış? 8 maç oynamış, mağlubiyeti yok. Sen şimdi orada Karagümrük maçı var. Onun arkasında bir Antep deplasmanı var. Puan kaybettiğinde Beşiktaş maçı senin son maçın olabilir.
Evet.
İstediği kadar oyuncular seni istesin.
Arada Stuttgart maçı var hocam.
Tabii arada Stuttgart maçı var. Bu çok riskli bir 4 maç bu periyot.
Zaten başkan da başarı odaklıyız. Sonuna kadar devam edeceğiz diye bir şey söylemiyorum diyor.
Türkiye'de hep öyle değil mi?
Tabii tabii.
Okan Buruk için aynı şeyler söyleniyor. 3 sene üstte şampiyon.
Yani 2 hafta kötü gitti dediğimizde şey, iki tane beraberlik alsın, sıkıntı yaşamaya başlıyor.
Bir maç. Evet. Avrupa'da bir maç kaybetsin, iki maç beraber kalsın. Hemen başlıyor hocam.
Tabii 2 senede iki tane mağlubiyeti var Okan Buruk'un. Berabere kalsa gidebilir mi acaba diye konuşuluyor.
Okan Buruk'un bile eleştirildiği bir ülke futbolunda Tedesco gibi yani çok fazla ömrü olmayabilir.
Onu da ben şeye bağlıyorum tabii.
Hemen başarı isteniyor çünkü.
Evet.
Kesin.
Kadro kalitesi çok yüksek olunca hocam ister istemez herhalde. O kadro kalitesi de hep maç kazansın isteniliyor anladığım kadarıyla.
Ama çok normal bu. Şimdi 300 milyon euro bütçelerden bahsediyoruz.
Evet.
Bu iki takım için. Arkasından Beşiktaş, Trabzonspor. Senin karşında da 10 milyon, 15 milyon euro bütçelerle oynayan takımlar var.
Evet.
Evet, Avrupa'da başarı istiyoruz ama burada da sürekli galip gelmelisin. Çünkü taraftar bunu istiyor senden. Bunu yapmak zorunda. Arada uçurum var. Çok büyük fark var. Eğer sen gidip Göztepe arkası Samsun maçında baskı yediğin bir oyun oynarsan taraftar bunu kabul etmez, istemez. Galatasaray sadece Alanya maçı son 20 dakikası, sadece son 20 dakika baz alınıyor aslında baktığında. Evet, Galatasaray'ın iyi oynamadığı bir maç ama son 20 dakikada verdiği pozisyonlar hep akıllarda kalan. Evet. O 20 dakika bile büyük tepki çekmene sebep oluyor. Şöyle hep tamamını iyi oynamak zorunda hissediyorsun kendini. Çünkü arada çok gerçekten büyük bütçeler, bütçe farkları var.
Beklenti yüksek.
Yüksek.